Evet arkadaşlar, bugün size Freddy figürlerimi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gösterelim. Ben size bir tane. Arkadaşlar benim e, Security Breach'te bir tane e, sanım var. Şöyle ama orijinal değil. Şöyle göstereyim elleri. Kolları. Bu arada ben Moon'u almıştım. Moon çok hızlı kırıldı. Yani arkadaşlar kolları onun için böyle çok hızlı oynuyor ve kırılıyor. Öyle bir karakterimiz var. Şimdi koyalım kutumuza. Şimdi arkadaşlar size Moon'u göstermek istiyorum. Böyle kaldı. Ayakları falan şu eklemlerin yeri kırıldı. Tabii ki arkadaşlar Bonnie. Şöyle sahte olmasına rağmen mükemmel. Orijinal gibi. Orijinallerini ben birazdan göstereceğim. Hava zaten şöyle arkadaşlar arkasında şöyle şey var. Bunlar ayakları hızlı çıkıyor. Yani. Bu arada arkadaşlar bunları nereden aldım derseniz şu sahte olanları ee, Antalya'nın orada toptancı var oradan. Sonra bakın şöyle Freddy Frost Beer Freddy. Bakın ben bunu çok seviyorum. Bakın arkadaşlar ve burada böyle yanıyor. Yani gördüğünüz gibi hızlıca çıkıyor ayakları. Bu dört yüz iki lira mı neydi? Set. İşte üçlü set. Bakın arkadaşlar bunların üçlü seti. Şöyle bir tane de böyle candy beer, yani şeker ayısı. Şöyle bunda da var. Bir tane orijinal olmayanlar da var. Şurası çok iyi bir detay. Şimdi geçtik orijinal orijin ay, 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 orijinal ne falan dedim. Her şey orijinallerimizi. Şimdi ilk olarak Foxy ile başlamak istiyorum. Böyle. Bunların da eklemi falan çok iyi oynuyor. Kafası. Kafası zaten böyle oynuyor. Yani eklemler bakın şurada bile eklem var. Burada da. Sonra arkadaşlar böyle yani arkadaşlar mükemmel eklemler var yani. Orijinaller böyle oluyor. Yani arkadaşlar bunlar yazmazsa sahte. Mesela bunlar bakın hiçbir şey yazmıyor, bomboş. Sahte demek. Arkadaşlar şu Foxy'yi şuraya koyalım. Geldik Golden Freddy. Şöyle arkadaşlar Golden Freddy'yi göstermek istiyorum. Bence bunun da eklemleri çok iyi. Mesela orijinal. Zaten orijinal de. Şöyle daha iyi mikrofonumuz da var şöyle. Zaten çıkıyor, çıkıyor geri takılıyor. Şöyle durabilir. Aslında bir tane duruşu var da.
Arkadaşlar. Yerde böyle oturuyor. O, o orijinallerde yok. Orijinalleri ama normal böyle şey durmuş. Böyle hiçbir şey eklemleri falan yok. Öyle durmuş hali var da. Yani böyle durmuş arkadaşlar, oynamış hallerine ne alıyorum? Böyle. Nereden aldım derseniz AliExpress. Tanesi beş yüz otuz dört lira mı bir şeydi. Arkadaşlar sonra Bonnie'miz. Hani Bonnie'ye bayıldım ben zaten. Şu gitara mükemmel. Hani Bonnie nasıl mükemmel? Mükemmelin ötesi ya zaten. Şu Bonnie'nin tipe bak aga. Şimdi tak. Bunu şöyle yap. Close Your Eyes. E, filminde böyle Close Your Eyes diye bir tane müzik çalıyordu. Şöyle. Bunun da eklemleri aynı. Geldik. Çıka. Çıka çıka. Ha, durun. Cupcake'ini de vereyim. Böyle tutuyor. Ama dengelemek gerekiyor. Şöyle alayım. Dengeleyeyim. Ha. Arkadaşlar. Heh, böyle dengeleniyor işte. Boş verin. Şöyle göstereyim. Bunları falan. Bunu da böyle eklemleri, ayağı, elleri falan oynuyor. Ben bayıldım resmen. Yani ucuz. Vergi bin liraydı. üç bin lira aldık. Bu da zaten figürlerin içinde çıkıyor. Springtrap. Şöyle göstereyim. Yani detayları mükemmel. Şöyle göstereyim. Yani ben çıkan cupcake'ini göstermeyi unuttum. Böyle. Bunun altına bir şey aldım. Böyle. Son yani en iyi figürümüz Freddy Fazbear Horror Horror. Arkadaşlar böyle göstereyim hızlıca. Bunun da eklemleri aynı. Yani mükemmel. Bu da böyle. Şöyle göstereyim. Bunun da ayakları aynı. Arkadaşlar. Ben bunları diziyorum. Dizdiğim yerde gösteririm. Arkadaşlar şimdi ben, ben Allah bu e, Freddy'yi çıkarayım derken Frost bir yere gittim Bonnie. Oğlum bak. El, tak. Heh. Hayır bir takıldı yani. Girdim.
Neyse başla. Arkadaşlar yani e, sahteler herhalde yani biraz daha büyük. Çok milimo. Ama milima. Milima. Ha, milim metresi arkadaşlar. Bunlar da aynı bence de. Sonra şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunların da her şey tamam da yine de bana göre bu normal orijinal Freddy mükemmel. Orijinallerinden değil yani mükemmel ötesi, baksanıza tam aynısı. Bu arada bekledim bekledim AliExpress'ten. Ee, bir ay gibi bir ay içinde geldi şu orijinaller. Bunları da ben hemen mark, e, oyuncakçıdan falan aldım. Arkadaşlar mesela bu Moon bunların gibi yavaş kırılmaz arkadaşlar. Moon diyorum, Sun. Arkadaşlar bakın. Kolu çıkmıyor bu arada. Nasıl çıkmadı? Yoksa çıkardı hep de. Heh. Arkadaşlar bakın. Şurası çok hızlı kırılıyor. Söyleyeyim. Alırsanız çıkarıp takmayın geri. Çünkü çok hızlı kırılıyor. Arkadaşlar bu da böyle bir figür. Neyse arkadaşlar, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza da hoş geldiniz abone yeni olduysanız. Bay bay.